Abi elimin olduğu yer var ya.
Çok parçalamadım ya.
Yok mu? Tamam topla abi. Böyle el ata ata gidiyoruz.
A- atmadan önce A'yı serelim.
Tamam da baktık da oğlum ben. İlk defa baktım balık çıktı amına koyayım.
Çıktı yine sazan mazan çıktı. O şey büyüktü ama. Tam ver A'yı bana.
Bak.
Evet arkadaşlar, suyunu yeniliyoruz. Alabalıkları tuttuk. Çabuk Erda, çabuk. Tamam getir, pet şişeyle tamamlarız üstünü.
Oğlum getir, ölecekler.
Oğlum tut tut Sefa, bunları tut.
Hüseyin abi direkt atma.
Oğlum temizleyip de atsaydık. Al büyüğünü temizle.
At at bir şey olmaz ama. Aa öldü lan.
Abi büyüğüne ne oldu oğlum?
Yaşar o, bırak bırak. O ip şoka girdi.
<laughs> Ses döndü amına.
Hadi hadi.
Aşağı gidiyor şu çıkan yana.
Nereye aşağı gidiyor? Gitsin.
Bence şu biraz buraya atalım, gerisini şu aşağı atalım.
Oğlum aşağıyı hiç karıştırma. Aşağıda nereye atacaksın?
Nerede şey yok mu? Köprü. Abi hemen burada ya. Alabalığın orada.
Akar ki oraya. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Gittik T yirmi otuz kilometre öteden alabalık tuttuk. Derelerimize atacağız inşallah. on iki tane orijinal benekli kırmızı alabalık.
Orijinal benekli.
Nadir saf bulunan. T nerelerden gittik? Orman özlerinin içinde tuttuk. on iki tane. Bismillah diyelim. Hemen atma lan. Biraz video çekelim öyle.
Buradakiler ne oldu ki?
Mahvolduk ya, üşüdük. Oğlum nerede göreceğim buradakini?
Aa bak, bak gözüküyor bak, gördün mü bak. Suyun üstünde bak, aa sol tarafta. Bak duruyor orada.
Hmm. Bura hep alabalık attık buralara. Dur lan, hemen dökme.
Tut. Bir kovaya temizleyelim de görsünler tamam.
Aynen. O çamuru al Erda elinle. Arkadaşlar T kırk kilometre öteden delik kovayla getirdik balıkları. Serpmeyle tuttuk bunları hep.
Ben on sekiz tane diyorum. Siz niye demiyorsunuz? Evet doğru. on iki tane var arkadaşlar. Al çamuru al dedim sana da.
Gözüküyor ya.
Arkadaşlar köyümüzün derelerine salıyoruz. At gitsin bakayım Erda. Yavaş yavaş. At. Ay mübarek be. Ver bir tane, birer tane daha atalım. Dur. Arkadaşlar salıyoruz. Çoğalsınlar inşallah. Çoğalın. Bol bol köyümüzün derelerine.
Of.
Önceden önceden çok vardı. Nesli tükendi köyümüzün derelerinden. Ama tekrardan burada buluştular. Oğlum bu su ne kadar soğuk lan.
Ya. Oradan da soğuk. Al Çınar. Oğlum kafası yarılacak. Öyle atılır mı?
Ve son balığımız
Kösele var. Çok canlı.
ve kırmızı benekli balığımız dereyle buluştu.
At onu falan üstüne.
Allah sayılarını çoğaltsın bol bol inşallah. Arkadaşlar böyle tutup getiriyoruz. Burası doğal kaynak suyu. Hem buradan çıkıyor hem şuradan. Bu dere yukarısı kuruyor ama bu kaynak suyu asla kurumuyor burada. Buz gibi su. Burası hep alabalık dolu. Böyle boydan boya derelerimize akacak inşallah. Önceden çok vardı. Nesli tükenmişti. Gittik te ormanın özlerinden çektik bulduk diye getirdik balığı. Te ormanın özlerinden.
Sana kovayı alacağım.
Şimdilik yok be delik, ne yapayım bunu, at gitsin. Ya da ver onu lan, dur yem kovası yaparım ona.
Fındık topla burada.
Yem kovası ya. <laughs> Arkadaşlar şimdilik hoşça kalın.